Kayacağım.
Söyle bir daha.
Ben kaydıraktan kayacağım.
Hadi koş.
Bundan kayayım.
Tamam. Hadi geç, çık merdivenden.
<laughs>
Koş. <laughs> Koş. Buradan mı geleceksin?
Evet. Ay, ben kaydıraktan kayacağım.
Hadi bir kere daha kay. Bu güzel değil.
Ama
Başka kay. Şeyden kay, yeşilden kay. Gel hadi. Sen çık hadi yeşile. Bekle. Bundan. Babaanne gel bundan kay. Bu biraz şey sence. Dikkat et. Dikkat et hadi. Hoppa. Ne oldu?
<laughs>
Dayatır hadi. Bekle bak, başka salıncak bulalım sana.
Olmaz başka.
Hadi hadi. Hadi YouTube'a atacağım.
Karılar der, koca karı der. Koca karı derler. Şeye mi derler?
Babaanne kaydıraktan kaydın ya. Hadi başlat. Buradan başla. Buradan başla, beni şey yap, tamam mı? Benim yanıma gel.
Şöyle ya.
Hadi gel. Hızlı hadi gel. Hadi hadi koş koş. Hadi. Hangisini yapmak istersin? Bunu mu yapacağım? Bak pedalları var. Bekle ben sana. Hadi. Güzel mi?
Çok güzel.
Güzel mi? 10 üzerinden puanın kaç?
10.
<laughs> Ne yapmak istiyorsun da? Bunu mu? Ben çıkamam buraya çünkü korkarım.
Bu ne?
Böyle ayaklarını sallıyor. Ya ben şuradan çekeyim. Hadi. Durduruyorum.
Arkadaşlar iyi akşamlar.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.
<laughs> Kalp yapmak istiyorum. Hadi bay bay.